BDO'da bir yılımız böyle geçti. Pandeminin şekillendirdiği yeni dünya düzeniyle bu dönüşümün bir parçası olduk. Uzaktan çalışmanın ve teknolojinin nimetlerinden yararlandık. 2021 yılından itibaren tüm denetim süreçlerimizi web üzerinden müşterimizle paylaşmaya başladık. Bu sayede kabuk değiştirme sürecini kolaylıkla yönetebildik. Şirketimizin 40. yılını doldurduğu bu yıla büyük bir heyecanla başladık. BDO çalışanları kendi hikayelerini anlattı ve bu hikayeleri dinleyenler geçmişten bugüne deneti, iş kültürünü ve bu büyük ailenin değerlerini öğrendiler. 40. yaşımızı kutladığımız 2021 yılı İzmir ofisimizin açılmasıyla birlikte şirketimiz için ayrı bir mutluluk kaynağı oldu. 2021 Şubat ayından itibaren 30 yılı aşkın süredir yayında olan sirküler duyuru aboneliğimiz herkese açık hale geldi. Kariyer etkinliklerini online olarak gerçekleştirmeye devam ettik. Çalışan sayımız %15 artarken 52 yeni mezun BDO'da rengini keşfetti. Güncel vergisel konularla ilgili webinarlarımız yıl boyunca devam etti. Vergi ekibimizle Eylül ayında, audit ekibimizle ise Ekim ayında 4 günlük eğitim kampındaydık. Mesleki eğitimlerimizin yanı sıra eğitici ve sosyal etkinlikler gerçekleştirdik. Bol bol eğlendik, enerji depoladık. Hafızalarda hep hatırlanası anılar bıraktık. 2021 yılını BDO Ankara ofisimizin açılışıyla da taçlandırıyor ve uğurluyoruz. Yoğun iş temposuyla ve değişen sosyal dinamikler içinde geçen bu yılı ekip ruhumuzu kaybetmeden, işbirliği yaparak ve birlikte güçlü olduğumuzun farkına vararak sonlandırıyoruz. Önümüzde daha gidecek çok yolumuz var. Birlikte büyüdüğümüz nice güzel senelere.